Sirkeci-Kazlıçeşme arasında atıl vaziyette duran sekiz nokta üç kilometrelik hattı gerekli iyileştirmeler ve değişimler yapılarak sekiz istasyonla tekrar kullanıma başlatıyoruz. Bu proje bir raylı sistem projesi olmasıyla birlikte kapsamında yer alan yedi bin üç yüz metre bisiklet yolu, yedi bin üç yüz metre yaya yolu, on bin yüz yirmi metrekare meydan ve rekreasyon alanları, altı bin metrekare kapalı sosyal kültürel alan, yetmiş dört bin metrekare yeni yeşil alan, üç yaya üst geçit, yirmi iki karayolu ve yaya alt geçidi, Yedikule, Koca Mustafa Paşa, Yeni Kapı, Kumkapı olmak üzere dört tescilli istasyon, Sirkeci ve Can Kurtaran olmak üzere iki yenilecek istasyon ve Kazlıçeşme ile Cerrahpaşa'daki iki istasyonu ile İstanbul halkına daha iyi bir kalitede yeni nesil bir ulaşım projesini oluşturuyoruz. İstanbul içerisinde trafik sıkışıklığını engellemek adına bu tür çevreye duyarlı modern ulaşım sistemlerini yaygınlaştırmak için yeni yatırım ve teşviklerimize de devam edeceğiz.